Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. TYP alımları devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan şu an itibariyle 58 şehirde 31.180 TYP işçisi alımı yapılıyor arkadaşlar. Başvurular başladı. İl il kadroları bu videoda sizlere sunacağız. Ama detaylı olarak görmek istiyorum diyorsanız videonun altındaki TYP İşkur İş İlanları YouTube kanalımıza abone olun. Orada bu alımların detaylı bir şekilde her gün il il videolaştırıyoruz. Bilginiz olsun. Bu kanalda ise kamu işçisi arkadaşlara yönelik TDY ödemeleri, maaş ödemeleri, promosyon ödemeleri, YM ödemeleri gibi videoları detaylı paylaşıyoruz. Kamuda iş sahibi olmak istiyorum, benim çoluk çocuğum iş arıyor, ben iş arıyorum diyenleri videonun altındaki TYP İşkur İş İlanları YouTube kanalımıza bekliyoruz. Videonun altına linki var arkadaşlar. Ona tıklayın. O kanalımıza abone olun iş arıyorsanız. Gel gelelim bu videonun konusuna. Dediğim gibi TYP alımları devam ediyor. Toplum yararına programlar afet, salgın, acil durum dönemlerinde ve diğer mücbir sebeplerde kamu hizmetlerinin desteklenmesi yoluyla işsiz kişilerin geçici olarak gelir desteği sebebiyle alınan personel ve işçi alımlarıdır. Buna göre başvuru yapacak adayların Türkiye vatandaşı olmaları, İşkur'a kayıtlı olmaları, 18 yaşını tamamlamış olmaları, sigortalı olmamaları veya sigortalı sayılmamaları gerekiyor. Yani herhangi bir işte çalışmış olmuyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani işsiz olmanız gerekiyor. Emekli veya malul aylığı almıyor olmak, öğrenci olmamak ama açık öğretim üniversitesi, açık öğretim fakülteleri, açık öğretim liselerinde okuyorsanız başvuru yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar 25 Ağustos 2022 itibariyle 57 şehirde 30.508 işçi ve personel alımı yapılıyor. Yayınlanan TYP personel alımları Milli Eğitim Bakanlığı alınacak arkadaşlar. Çoğunluğu temizlik görevlisi alımlarıdır bunların. Adıyaman'a 512 kişi, Aksaray'a 320 kişi, Amasya'ya 275 kişi, Ardahan'a 220 kişi, Artvin'e 405 kişi, Aydın'a 610 kişi, Balıkesir'e 720 kişi, Bartın'a 320 kişi, Batman'a 420 kişi, Bayburt'a 280 kişi, Bilecik'e 175 kişi, Bolu'ya 306 kişi, Burdur'a 298 kişi, Bursa'ya yüklü bir alım 1780 kişi, Çanakkale'ye 310 kişi, Çorum'a 385 kişi, Düzce'ye 378 kişi, Edirne'ye 325 kişi, Elazığ'a 415 kişi, Erzurum'a 820 kişi, Eskişehir'e 522 kişi, Antep'e 1969 kişi, Antep'te bayağı yüksek. Gümüşhane'ye 225 kişi, Hakkari'ye 285 kişi, Iğdır'a 220 kişi, Isparta'ya 350 kişi, Kahramanmaraş'a 800 kişi, Karabük'e 280, Karaman'a 240, Kastamonu'na 520, Kırıkkale'ye 305, Kırklareli'ne 250, Kilis'e 223, Kocaeli'ye yüksek 1350 kişi, Konya'ya da bayağı yüksek 2194 kişi Milli Eğitim Bakanlığı'nda temizlik görevlisi olarak işe alınacak. Kütahya'ya 330, Malatya'ya 774, Manisa'ya 765, Mersin'e 1050, Muğla'ya 515, Nevşehir'e 335, Niğde'ye 405, Ordu'ya 622, Osmaniye'ye 450, Rize'ye 520, Sakarya 605, Samsun 942, Siirt 480, Sinop 415, Sivas 788, Şırnak 420, Tekirdağ 560, Tunceli 110, Van 1050, Yalova 230, Yozgat 330 ve Zonguldak 415 kişi. Peki diğer illerde olanlar, mesela özellikle İstanbul'da, diğer büyük şehirlerde şu an TYP alımları gelmedi arkadaşlar ama kaçırmamak için videonun sonunda bu videoyu dinledikten sonra videonun altındaki TYP İşkur İş İlanları, Yurt Dışı İş İlanları YouTube kanalımıza gelin arkadaşlar. Orada il il detaylı bir şekilde videolaştırıyoruz bu kamu personel alımlarını. Bu kanalda ise tekrar tekrar söylüyorum. Kamu işçisi arkadaşlara yönelik 12 ay maaş, tayin hakları, zorunlu emeklilik, maaş durumları, yevmiye durumları gibi kamu işçisi arkadaşlara en özel videolar yapıyoruz. Diğer kanalımızda sadece kamu iş ilanlarını videolaştırıyoruz. İki ayrı farklı kanaldır. İkisine de abone olun. Videonun altında linki var. Gel gelin bu illerin nasıl başvuru yapacaksınız? Dediğim gibi diğer illerde de 81 ilde alım olacak. Şu an itibariyle 25 Ağustos itibariyle diğer illerde ilanlar gelmedi ama diğer illerde de alım olacak. Videonun altındaki TYP İşkur İş İlanları YouTube kanalına abone olun. Orada detaylı bir şekilde illeri videolaştırıyoruz. Başvurular şu adreste: esub.iskur.gov.tr arkadaşlar. Bu adrese girip TC kimlik numaranızla üye giriş yaptıktan sonra ilinizden başvuru yapabilirsiniz. Bakın Adıyaman'da başlıyor ve diğer illerde başvuru numaraları böyle hızlı hızlı gidiyor arkadaşlar. Başvuru numaraları bakın hızlı hızlı arkadaşlar şöyle ilerleteyim. Sol üst köşede TYP No yazan yerde arkadaşlar burada başvuru numaralarına başvuru yapabilirsiniz ama şu an videonun altındaki TYP İşkur İş İlanları YouTube kanalına tıklayın. Orada il il detaylı bir şekilde hangi numarayla başvuru yapacağınızı videolaştırdık. Oradaki videoyu muhakkak izleyin arkadaşlar. Mesela Bayburt örnek vereyim. Bayburt'ta 307 356 numarayla Bayburt merkeze başvuru yapabilirsiniz. Bilecik merkeze 307 354 TYP numarasıyla başvuru yapabilirsiniz. Bolu'ya 306 kişilik alımda Bolu Gerede'ye 307 334 numarasıyla başvuru yapabilirsiniz. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü çok fazla ilan var. Edirne Havsa ilçesine 307 500 numarasıyla başvuru yapabilirsiniz. Bakın son başvuru tarihleri de var. Erzurum Karayazı'ya 307 360 numarasıyla başvuru yapabilirsiniz.
Bakın bütün ilçelerde, bütün illerde alımlar var. Kahramanmaraş'a 800 kişi. Başvuru numarası Kahramanmaraş Elbistan'da arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'na son başvuru tarihi 28 Ağustos 2022. 307 198 numarasıyla başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu izleyip de sonradan izleyin arkadaşlar. Atıyorum bu videoyu 1 Eylül'de izlediniz, 10 Eylül'de izlediniz. Tüh ben bunları kaçırdım demeyin. Videonun altındaki TYP İşkur İş İlanları YouTube kanalımıza abone olun. Orada her gün 4-5 kamu iş ilanını videolaştırıyoruz. Kocaeli 1585 TYP alımı mesela Kocaeli Gebze'ye 307 295 numarasıyla TYP no numarasıyla başvuru yapabilirsiniz. Bakın sol köşede bulunan ilan numaralarından başvuru yapacaksınız. Muğla 515 örneğin Muğla Milas 307 418 numarasıyla ESÜB İskur Gov.tr web sitesinden başvuru yapacaksınız. Ordu 622 307 431 Ordu Altınordu. Son başvuru tarihi 28 Ağustos 2022. www.esub.iskur.gov.tr web sitesinden başvuru yapacaksınız. Şu TYP numarasını girip araya tıkladıktan sonra başvuru yapacaksınız. Rize 624 örneğin 307 387 numarasıyla Rize Ardeşen Merkez, Rize Merkez 307 415 TYP numarasıyla başvuru yapabilirsiniz. Sakarya'da 605 307 199 numarasıyla başvuru yapabilirsiniz. Sinop 906 kişi alıyor. Örneğin Sinop merkeze 307 195 numarasıyla TYP numarasıyla başvuru yapabilirsiniz. Kaçıranlar olursa bu ilanları dediğim gibi videonun altındaki TYP İşkur İş İlanları, yurt dışı İş İlanları kanalımıza acil abone olun. Sizi her türlü en hızlı şekilde kamuda iş sahibi yapacağız. Bize güvenin, kanala abone olun. Türkiye'nin en iyi kamu iş ilanları kanalındasınız orada. Kanala abone olun. En hızlı şekilde kamuda işe girin deyip videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Oradaki kanalda detaylı bir şekilde TYP alımlarını videolaştırdık. Bu arada son bilgi verip videoyu bitireyim. Herkes kendi bulunduğu il ilçe ikametinin olduğu il ilçe sınırlarında başvuru yapabilir. Videonun altındaki YouTube kanalımıza tıklayın, abone olun arkadaşlar.